Merhabalar, Güneş'in yapısı ve özellikleriyle ilgili birinci denememizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımızın çözümlerine geçelim. Güneş ile ilgili bir bulmaca kesiti bize verilmiş. Numaralandırılarak verilen ifadelerde boş bırakılan yerlere gelmesi gereken kelimeler bulmacada yatay ve dikey olarak bize verilmiş. Buna göre hangi ifadelerin boş bırakılan kelimeleri bulmacada yatay olarak verilmiştir diyor. Yani sadece yatay olan ifadeler arasından bunu bulacağız. Hemen bakalım. Birinci ifademizde en dıştaki katmanına denir diyor. Şimdi burada güneşin katmanlarını cırt diye kodlarsak buradaki çekirdek en içteki, en dıştaki taç, bize en dıştaki taçı soruyordu. Hemen burada bakalım var mı? Hızlı bir şekilde kontrol ediyorum. T bulduğum yerlere baktım. Yatayda T bulduğum yerlerde herhangi bir ifade var mı? Yok. O zaman bu yok. Dünyamızın ısı ve ışık kaynağı güneştir. Dolayısıyla buradaki ifade boşluk güneş olması gerekiyor. Şimdi yatayda G olanları bir bulayım. Bakıyorum G şurada var. Evet bak güneşi buldum. O zaman bu var. En içteki katmanına, şimdi en içte çekirdek olduğunu söylemiştik. O zaman çekirdeği bulacağız. Ç harfini buldum bak. Çekirdek bu da var. Zaten şıklarda iki tane var. Demek ki bundan sonraki diğerleri yok ama bir bakalım. Yapısında helyum, hidrojen ve diğer gazlar bulunur. Gaz olması gerekiyor. Boşlukları doldurup geçelim. En dıştan içe doğru ikinci sırada yer alan küre. En dıştan içe. O zaman renk olması gerekiyor. En içten dışa doğru ikincisi. En iç çekirdek, çekirdekten sonra ışık olacak. Diğer ifadelerinde boşluklarını doldurup cevabımızı bulduk. Verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Yaklaşık beş milyar yıldır Güneş dünyamıza ısı ve ışık vermektedir. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Güneşin yüzeyinde sıcaklık altı bin santigrat derece iken çekirdeğinde sıcaklık on beş milyon santigrat derecedir. Güneşin yüzeyinde güneş lekeleri denen sıcaklığı daha az olan ve koyu renkte görünen bazı bölgeler bulunmaktadır. Hemen şıklarımıza bakalım. Dünyaya en yakın yıldız olan Güneş küçük bir yıldızdır diyor. Hayır, küçük değil, orta büyüklükte demiş. Gitti. Güneşin yaşı yaklaşık beş milyon yıldır diyor. beş doğru ama milyon değil milyar.
Güneşin en dış katmanı ile en iç katmanının sıcaklık değeri birbirine eşittir diyor. Hayır. En iç on beş milyon, en dış altı bin. Gitti. Güneşin yüzeyindeki koyu görünen ve sıcaklığı düşük olan bölgelere güneş lekeleri denir. Evet, sonda da bu güneş lekelerinden bize bahsediyor zaten. Aşağıda doğru yanlış etkinliği bize verilmiş. Buna göre hangi çıkışa ulaşılır diye bana soruyor. Yani buradaki ifadeleri doğru olarak cevapladığımızda hangi çıkışa ulaşacağız? Bilim insanları güneşin yaklaşık beş milyar yıl önce oluştuğunu varsaymaktadır. Doğru. O zaman buraya geldim. Gökyüzüne baktığımızda bir sürü yıldız görmekteyiz. Evrendeki en büyük yıldız güneştir diyor. Hayır, bizim güneşimiz orta büyüklükte bir yıldızdır. O zaman ben ikinci çıkışa çıktım. Fen bilimleri dersinde öğretmen güneşin yapısı ve özellikleriyle ilgili aşağıdaki tabloyu oluşturmuş. Tablodaki ifadelerin değerlendirilmesi için Emre, Emel ve Emine Erdi ile birlikte söz hakkı almışlar. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. O zaman şu tablodaki ifadelerin bir doğru yanlış olmasına göre bir değerlendirelim. Güneş hem kendi ekseninde hem de Samanyolu galaksisinin etrafında dolanma hareketi yapar diyor. Doğru bir bilgi ama bak burada yanlış demiş. Bunun doğru olması gerekiyor. Güneşin en iç katmanının sıcaklığı en dış katmanının sıcaklığına göre daha küçük bir değere sahiptir. Hayır, küçük değil, aksine büyük bir değere sahip. İç yani çekirdek on beş milyon, dış yani en dıştaki en sondaki katmanı altı bin. Arasında çok büyük bir fark var. Yanlış. Tamam, o da yanlış demiş. İfade doğru. Güneş çevresine ısı ve ışık saçar. Bu sayede dünyamızdaki canlılar yaşamına devam edebilmektedir. Doğru. Isı ve ışık kaynağımız güneş. O da doğru demiş. Tamam. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık yüz dokuz katı kadar olup güneşin içerisine bir milyondan fazla dünya sığabilir. Doğru. Yaklaşık olarak bir nokta üç milyon kadar sığabilir. Bak o da doğru demiş. Tamam, o zaman burada ifadelerden sadece bir tanesine yanlış cevap vermiş. Birinci ifade, diğerlerine doğru cevaplandırmış. Emre tablodaki ifadelerin hepsine doğru cevap vermiş. Hayır, birincinin yanlış olduğunu söyledik. Emel birinci soru dışında diğer ifadelerin hepsi yanlıştır diyor. Hayır, birinci soru hariç diğerlerinin hepsi doğru. Bu da gitti. Emine birinci ve ikinci ifadeler doğru. Üç ve dördüncü ifade yanlış. Hayır, birincisi yanlış. Gitti. Tablodaki ifadelerin sıralanışı doğru, yanlış, doğru, doğru şeklinde olması gerekiyor. Evet.
Aşağıda güneşin yapısı ve özelliklerini anlatan bir metin bize verilmiş. Verilen metinde numaralandırılan ifadelerden hangileri yanlış bilgi içermektedir diye bana soruyor. Hemen bakayım. Güneş milyarlarca yıl önce oluşmuştur. Doğru bir bilgi. Şekli daireye benzer. Şimdi daire diyemeyiz çünkü dairenin içi boş. Küre dememiz gerekiyor. O zaman şu hatalı. Dünyamızın ısı ve ışık kaynağıdır. Doğru. Dünyamız gibi katı, sıvı ve gaz katmanlardan oluşur diyor. Hayır, gaz yapıya sahip. O zaman bu da hatalı. Dünyadan oldukça büyük olup dünyaya en yakın olan yıldızdır. Evet, doğru. Güneş kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine dönme hareketi yapar. Bu da doğru. Çıplak gözle güneşe bakmak göz sağlığımız için tehlikelidir. Evet, bu da doğru. O zaman burada iki tane ifade yanlış. iki ile dört. Buna göre güneşin katmanlarıyla ilgili yapılan yorumlardan hangisi söylenemez diye bana soruyor. Yukarıda bir bilgi vermiş bize, hemen okuyalım. Güneşin kütlesinin yüzde yetmişi hidrojen, yüzde yirmi sekizi helyum, yüzde bir buçuğu karbon, nitrojen, yüzde sıfır virgül beşi diğer gazlardan oluşmaktadır. Güneşin dıştan içe doğru katmanları bir, iki, üç ve dört ile numaralandırılarak bize verilmiş. Şimdi bu katmanlara baktığımızda içten dışa doğru cırt diye biz bunu kodlayabiliriz. Yani şu çekirdek, üç ışık, şurada gördüğünüz iki renk küre, en tepede en üstte taç küre var. Hemen bakalım. Bir numaralı katman taç küre olup güneşin en dış yüzeyindedir. Doğru. Sıcaklığı da altı bin santigrat derece. Evet, doğru bir bilgi. iki numaralı katman renk küre olup, evet renk demiştik buna, taç küre ile birbirine çok yakındır. Evet, bu ifade de doğru. üç numaralı katman ışık küre olup, doğru. Sıcaklığı birinci ve ikinci katmana göre oldukça fazladır diyor. Şimdi içten dışa doğru gittikçe sıcaklık azalıyor. Dolayısıyla buradaki üç numarayla gösterdiğimiz ışık küre daha içte olduğu için sıcaklığı daha fazladır. Bu da doğru. dört numaralı katman çekirdek olup doğru. Güneşin katmanları içindeki en düşük sıcaklığa sahiptir. Hayır, aksine en yüksek sıcaklığa sahip. Yanlışı bulduk. Yani bu ifade söylenemez. Güneş ile ilgili aşağıda verilen ifadeleri okuyunuz. Buna göre ifadelerde farklı yazılan kelimelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakalım. Üçgenle başlamışız. Güneş üzerindeki lekeleri Galileo Galilei ya da Ali Kuşçu tespit etmiş. Şimdi burada bir tanesini seçeceğiz biz. Hangisini seçeceğiz? Güneş lekelerini keşfeden kişi Galileo Galilei. O zaman bunu aldım. Şu iki şık gitti.
Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık yüz dokuz katıdır. O zaman cevap çıktı ama bir kontrol edelim. Güneşin şekli bir futbol topu gibi küreye benzer. Tamam. Güneş de dünya ay gibi hareketlidir. Doğru. Hem kendi ekseni etrafında hem de Samanyolu galaksisinin etrafında hareket ediyor. Yukarıda verilen metne göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir diye bana sormuş. Tarihte çok eski zamanlardan bugüne kadar bilim insanları gökyüzüyle ilgili çeşitli araştırmalar yapmıştır ve yapmaktadırlar. Gök cisimlerini inceleyebilmek için çok çeşitli aletler icat etmişlerdir. Galileo Galilei gökyüzünü inceleyebilmek için teleskobu icat etmiş. Bu sayede gökyüzü ile ilgili birçok gözlem yapmıştır. Galileo teleskoptan kağıt üzerine güneş ışığının düşürülmesiyle birçok gözlem yapmış. Galileo teleskoptan kağıt üzerine güneş ışınlarının düşürülmesi ile güneş üzerinde daha koyu renkli bölgeler olduğunu keşfetmiştir. Bu koyu renkli bölgelere güneş lekeleri adını vermiştir. Güneş lekeleri güneşin yüzeyinde daha düşük sıcaklıklara sahip olan ve daha koyu renkli görülen kısımlardır. Galileo güneşin kendi etrafında döndüğünü güneş lekelerini inceleyerek keşfetmiştir. Hemen bakalım, doğru yapabileceğimiz bir çıkarım arıyoruz. Gök cisimlerini incelemek için yalnızca teleskop kullanılabilir. Hayır, teleskoptan farklı uzay araçları da biz kullanabiliyoruz. Sadece teleskoplar kullanılıyor diyemem ben. Gitti. Güneş ışığının kağıt üzerine düşürülmesi ile açık renkli lekeler tespit edilmiştir. Şimdi bu lekeler açık değil, koyu renkli. Bu da gitti. Güneş kendi etrafında güneş lekeleri sayesinde dönebilmektedir. Hayır, güneş lekelerinin hareketine bakarak kendi etrafında döndüğü varsayımına biz ulaşıyoruz. Gitti. Güneşin yüzeyinde bulunan güneş lekelerinin sıcaklığı daha düşük bir seviyededir. Evet, burada daha soğuk olduğu, yani düşük sıcaklığa sahip olduğu yukarıda söylenmiş bize. Cevabımız D şıkkı. Yukarıda isimlerindeki harfleri karıştırarak verilen araçlardan hangisi ile güneş lekeleri tespit edilmiştir diyor. Güneş lekeleri teleskopla tespit edilmiş. Burada da Galileo'nun kullandığı teleskop şu ifadeyle bize verilmiş. Bu da B şıkkı. Yanda bir bulmacadan kesit bize verilmiş. Bu kesite göre aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verilmemiştir diye bana soruyor. Güneşin yapısında yüzde yetmiş bir ve yüzde yirmi yedi oranında hangi gazlar bulunur? Hidrojen ve helyum. Bakıyorum, hidrojen var, helyum da var. Tamam, o zaman bunda bir sıkıntı yok. Güneş gibi yıldızları incelemek, gözlemlemek için hangi optik araç kullanılır? Teleskop. Bu da var.
Güneşin şeklini hangi geometrik şekle benzetebiliriz diyor. Küre var. Bu da gitti. Dünyamızı belli zaman aralıklarında geceleri aydınlatan gök cisminin adı nedir? Bu güneşten aldığı ışık ışınlarını dünyamıza yansıtan ay. Burada ay ile ilgili herhangi bir şey yok. O zaman cevabımız D şıkkı. Verilen açıklama aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir diye bize sormuş. Bakalım. Dünya kendi ekseni etrafında bir tam dönüşünü yirmi dört saatte tamamlarken Güneş kendi ekseni etrafında bir tam dönüşünü yirmi beş günde tamamlar. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık yüz on katıdır. Güneşi bir basketbol topuna benzetirsek dünyayı da pimpon topuna benzetebiliriz. Dünyanın güneşe olan uzaklığı yüz elli milyon kilometredir diyor. Bakalım. Burada ne yapıyoruz biz? Dünya ile güneşi kıyaslamışız. Burada büyüklüğünü yüz dokuz katı olarak da ifade etmişiz güneşin. Hemen bakalım. Güneşin büyüklüğünü dünyanın büyüklüğü ile karşılaştırmışız ve bak direkt burada yüz on kat olarak ifade edilmiş. Dünyadan güneşe bakıldığında güneş küçük görünür. Bunun nedeni güneşin dünyadan çok uzakta olmasıdır. Dünyadan bakıldığında farklı büyüklükte görünen X, Y, Z ve T gök cisimleri gerçekte aynı büyüklükte olup şekillerdeki toplar ile temsil edilmiştir. Bu gök cisimlerinin dünyaya olan uzaklıkları hangi grafikte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi bunlar normalde aynı büyüklükte. Ancak yakın olan cisimler daha büyük algılanır, uzakta olan cisimler daha küçük algılanır. Demek ki burada en büyük olarak gördüğüm şuradaki basketbol topu bana en yakın. O zaman bakalım, yani X'in en yakın olması gerekiyor. O zaman şu iki şıkkı götürdüm. Sonra burada en küçük hangisini görüyorum ben? Y'yi görüyorum. Demek ki bu benden en uzakta olacak. Y'nin en uzakta oldu. Evet, hayır. O zaman direkt cevabımız çıktı. Hızlıca bir diğerlerini kontrol edeyim. Sonra Z, evet, T daha yakın olacak. Bir sıkıntı yok. Yanda Güneş ve Dünya'nın görselleri bize verilmiş. Bu görselle ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur diye de bana soruyor. Güneş dünyaya daha çok yaklaşırsa aynı büyüklükte olurlar diyor. Şimdi yaklaşma ya da uzaklaşma durumunda bu cisimlerin gerçek boyutları değişmiyor. Sadece onları farklı boyutlarda algılıyoruz. Dolayısıyla aynı büyüklükte olması mümkün değil. Güneş ve dünyanın çapları aynıdır diyor. Hayır. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık yüz dokuz katı gitti. Güneşin ve dünyanın şekli küredir diyor. Evet, ikisinin şekli de küreye benzer. O zaman doğru cevabı buldum. Güneşin dünyadan bakıldığında küçük görünmesinin nedeni dünyadan küçük olmasıdır. Hayır, dünyadan çok uzak olmasıdır.
Güneşi bir pilates topuna benzetebiliriz. Dünya ile güneşin büyüklüklerini karşılaştırmak istediğimizde aşağıda verilenlerden hangisi büyüklük bakımından dünyayı diğerlerine göre daha iyi ifade edebilir diye bana sormuş. Şimdi burada güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık olarak yüz dokuz katıdır. Dolayısıyla burada yan yana yüz dokuz tane koyabileceğim bir şeyin olması gerekiyor. Şıklarda verilenlerden büyüklük olarak baktığımda buna en uygun olanı şuradaki nohut taneleri. Şekil olarak değil büyüklük olarak kıyaslamamız bizden istenmiş. Bu nedenle B. Yukarıda verilen etkinliği şekildeki gibi işaretleyen Duru her doğru işaretleme için yirmi puan alırken her yanlış işaretleme için beş puan kaybedecektir. Buna göre Duru bu etkinlikten kaç puan almıştır diye bana soruyor. Bakalım hemen. Güneş çok küçük bir yıldız olup dünyadan ısı ve ışık alır. Hayır. Dünyaya ısı ve ışık veriyor. O doğru demiş. O zaman buradan bak beş puan gitti. Güneş de dünya gibi katmanlardan oluşur. Doğru. O da doğru demiş. yirmi puan aldı. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık yüz on katıdır. Doğru. yüz dokuz, yüz on. Farklı kaynaklarda bu ifadeleri görebilirsiniz. Doğru. Ama o yanlış demiş. O zaman buradan beş puan gitti. Dünyanın güneşe uzaklığı yüz elli milyon kilometredir diyor. Doğru bir ifade. Yani en yakın olduğunda yüz kırk yedi buçuk milyon, en uzakta olduğunda yüz elli iki buçuk milyon kilometredir. Ortalaması yüz elli milyon. O da doğru demiş. yirmi. Güneşin içinde yaklaşık bir milyon tane dünyayı sığdırabiliriz diyor. Evet, e, güneşin içerisine bir nokta üç milyon yaklaşık olarak dünya sığabilir. O zaman bu ifadeye ne demiş? Yanlış demiş. Aa. Ne oldu? üç yanlış var. on beş puan kaybetti. kırk puan aldı. O zaman yirmi beş puan kaldı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki denemenin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.